Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere en hızlı ve en kolay şekilde fotoğrafların arka planını silmeyi 4 farklı yöntemine göstereceğim. Bu yöntemde Windows'un kendi fotoğraflar uygulamasını kullanıyoruz. Yani bir şey indirmemize gerek yok. Fotoğrafımıza tıklayalım. Yukarıdaki en soldaki seçeneğe tıklıyoruz. Resmi düzenle. Sonra bu seçeneklerden arka planı seçip kaldıra tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kabaca bir alan belirlendi. Eğer herhangi bir kusur varsa arka plan fırçası aracını açık yapıyoruz ve fırçamızın boyutunu ayarlayıp eklemek veya kaldırmak istediğimiz yerleri bu seçeneklerden geri yükle ve sile tıklayarak seçebiliyoruz. Şurada bir kafa var arkada, onu silelim. Bu işlemimiz tamamlandıktan sonra kaldıra tekrar tıklıyoruz ve kaydetme seçeneklerine tıklıyoruz. Buradan istersek kopya olarak, istersek de direkt fotoğrafın üzerine kaydedebiliriz. Kopya olarak kaydet diyorum. 1 diyelim ve kaydedelim. İşlemimiz tamamlandı. Bu yöntemde Windows'un kendi uygulaması olan Paint 3D'yi kullanacağız. Arama kısmına 3D yazıyoruz ve uygulamamızı açıyoruz. Yeni diyelim. Buradan değiştirmek istediğimiz fotoğrafımızı sürüklüyoruz. Sihirli seçim ve ayırmak istediğimiz kısmı kabaca belirtiyoruz. Sonraki diyelim. Burada hatalı kısımları ekle ve kaldır ile düzeltiyoruz. Düzenlediğimizde bittiye tıklıyoruz. Sonra arka plandaki resmimizi seçiyoruz ve bunu kaldırıyoruz. Yukarıdan tuvali seçip tuvale tıklayıp tuvali gösteri kapalı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi artık resmimiz arka plandan ayrıldı. Bunu da kaydetmek için menü, farklı kaydet, resim, PNG seçili olmasına dikkat edin. Şuradaki saydamlık seçeneğini açık hale getiriyoruz. Kaydet diyelim. Masa üstüne 2. Kaydet. İşlemimiz tamamlandı.
Bu yöntemimizde bir web sitesi kullanacağız. Chrome'a giriyoruz. Arama kısmına arka plan silici yazıyoruz. Burada ilk gelen Photoroom sitesine giriyoruz. Ve fotoğrafımızı buraya atıyoruz. Yükleme işlemi tamamlandığında indire tıklıyoruz. Standart çözünürlük ve 3 diyelim. Kaydedelim. İşlemimiz tamamlandı. Bu yöntemde PowerPoint'i kullanacağız. Fotoğrafımızı PowerPoint'imize sürükleyelim. Yukarıdan Picture Format ve en soldaki Remove Background'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kabaca bir alan belirledi bize. Buradan artı ve eksi işaretli kalemle silmek ve eklemek istediğimiz yerleri düzenliyoruz. Gördüğünüz gibi çok düzgün çalışmıyor. Fakat yine de biraz uğraşarak da olsun yapabiliyoruz. Düzenlememizi tamamladığımızda yukarıdaki seçeneklerden Keep Change'i seçiyoruz. Ve arka planımız kaldırıldı. Buraya yaptığımız 4 işlemin de sonuçlarını koydum. Dördünü de kullanarak rahatlıkla arka plan temizleme işini yapabilirsiniz. Umarım sizlere yardım edebilmişimdir. Eğer memnun kaldıysanız kanalıma abone olarak sizler de bana yardım edebilirsiniz. Hoşça kalın.